Kardeş ülkeler olan Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan'ın Ticaret, Sanayi Bakanları Ankara'da düzenlenen forumda bir araya geldi. Üç ülkenin ticari ilişkisi masaya yatırıldı.
Azerbaycan ile ikili ticaretimiz geçen yıl 8 milyar dolara yükseldi. Kardeş Özbekistan ile de ikili ticaret hacmimiz 3,3 milyar dolara ulaşmıştır. Yatırımlar da çok önemli. Türkiye ile Azerbaycan arasında 37 milyar dolar karşılıklı yatırımlar var. Türkiye ile Özbekistan arasında da 4,4 milyar dolar karşılıklı yatırımlar var.
Forumda konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, üç ülkenin kardeşliğine vurgu yaparak birlikte kazanma çizgisinde çalıştıklarına dikkat çekti.
Çalışmalarımız birlikte kazanma, birlikte büyüme, birlikte refahı arttırma üzerinedir. Enerji, elektronik, madencilik, tarım, sağlık, bilişim, inşaat sektörlerinde özel sektör yatırımlarını daha fazla arttırmak için de devletler, hükümetler olarak gayretlerimizi arttırıyoruz.
Programda konuşan Özbekistan Cumhuriyeti Yatırımlar, Sanayi ve Ticaret Bakanı Laziz Kudratov da üç ülke arasındaki ticaret hacminin son 7 yılda 10 kat artarak yaklaşık 2,1 milyar dolara ulaştığını anlattı. Azerbaycan Cumhuriyeti Ekonomi Bakanı Mikail Cabarov ise konuşmasında yeniden ülke topraklarına dahil edilen Karabağ'ın hızla geliştirilmesine yönelik çabaya işaret etti.
Qarabağın işğaldan azad edilməsini, ekonomi inkişafını, orta dəhlizin bu gün qlobal nəqliyyat dəhlizinə çevrilməsini nəzərə alaraq bizim növbəti addımları atılması vaxtı yetişib və çatıbdır. Çünki biz yeni geosiyasi mənzərəni müşahidə edirik.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu da yaptığı konuşmada Türk Devletleri Teşkilatı ülkeleri arasında ortak serbest ticaret anlaşması yapılması gerektiğini anlattı.
Aramızda gümrüksüz ticaret yok. Gürcistan ile serbest ticaret anlaşmamız var ama Azerbaycan ve Özbekistan ile yok. Kars-Nahçıvan Demiryolu projesine ilişkin çalışmaların hızla tamamlanması gerekir. 26 Aralık Bakü ziyaretinde Sayın Bakan'a ifade ettim. Zengezur koridoru için bir çalıştay gerçekleştirelim. Bakü-Tiflis-Kars demiryolu hattı esasen bunun en somut örneklerinden biridir. Fakat bu hattan daha yüksek verim alabilmemiz için yenileme çalışmalarının ivedilikle tamamlanması lazım.
Foruma katılan iş insanları da ulusal kanala konuşarak beklentilerini aktardı.
Bizim alanımızda firmalarımız var. Hali hazırda çalıştığımız firmalar da olduğu için yeni ticareti, yeni işbirlikleri için görüşmeler yapacağız.
Bugün bu iş forumuna katılmaya sağladım. Azerbaycan'dan ve Özbekistan'dan gelen turist şirketleri var. Onlara tanışma fırsatım olacak. Gürcistan'daki turistler Azerbaycan'ın ve Özbekistan'ın tarih yerleri, güzel yerleri tanışmaya, kaynaşmaya çalışacağım. Özbekistan'a götüren turistleri de direkt Özbekistan'dan Türkiye'ye getirip Türk tarih kültürü de tanıtmaya çalışacağım.